Daha önceki videolarımızdan birinde İstanbul'un nasıl kurulduğundan bahsetmiştik. Bugünkü videomuzda ise Bizans dönemi İstanbul'un dar sokaklarına dalıp şehrin tarihinde soluksuz bir yolculuğa çıkacağız. Ancak videoya başlamadan önce sizlere tıpkı benim gibi tarihle ilgili videolar hazırlayan iki kanaldan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki M B K Bilgi Kanalı. Bu kanaldaki içerikler çeşitli kaynakların taranması ve bunların analizinin yapılmasıyla hazırlanıyor. Siz de bu tarih yolculuğuna katılmak için M B K Bilgi kanalını açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak takip etmeye başlayabilirsiniz. Diğer kanalsa Sancaray kanalı. Bu kanal tarih ve genel kültür konularını kendi hazırladığı karikatür ve çizimlerle anlatıyor. Kanalın öğretirken eğlendiren bir yapısı var. İçeriklerine göz atmanızı tavsiye ederim. Yine bu kanalın da linkine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İmparator Konstantin'in üç yüz otuz yedi yılındaki ölümünden sonra Yeni Nova yani Konstantinopolis'in önemi artmaya devam etti. Ancak şehrin yükselişi kademeli bir şekilde gerçekleşiyordu. birinci Theodosius'un tahta çıktığı üç yüz yetmiş dokuz yılına kadar imparatorlar yalnızca dokuz yıl Konstantinopolis'te ikamet etmişlerdi. Fakat birinci Theodosius döneminden itibaren şehir kalıcı başkent olarak kullanılmaya başlandı. Tıpkı Konstantin döneminde olduğu gibi Roma İmparatorluğu'nun siyasetinin kalbi yeniden Konstantinopolis'te atmaya başlamıştı. Sadece siyasal olarak değil, şehir kültürel ve ekonomik anlamda da imparatorluğun en önemli şehirlerinden biri haline gelmişti. Önceki bölümde İmparator Konstantin'in çeşitli politikalarla şehrin nüfusunu artırmaya çalıştığından bahsetmiştik. Theodosius zamanında, yani Konstantin'in ölümünden yaklaşık elli altmış yıl sonra şehrin nüfusunun yüz bin civarına ulaştığı düşünülüyor. altıncı yüzyılın sonlarına gelindiğinde bu sayı iki yüz bini aşacak ve dokuzuncu yüzyılda ise bir milyon civarına ulaşmış olacaktı. Yani Konstantinopolis dönemin dünyasının en önemli kentlerinden biri olmasının yanı sıra en kalabalık kentlerinden biri olma yolunda da hızla ilerliyordu. Peki tüm bu yıllar boyunca Konstantinopolis nasıl görünüyordu? İnsanları nasıl bir hayat sürdüler? Yani onun sokaklarına dalsak, meydanlarında dolaşsak, şehrin havasını solusak tam olarak nasıl bir manzarayla karşılaşırdık? Bunu birkaç sembol yapı üzerinden yapmaya çalışalım.
İlk durağımız Hipodrom. Hipodrom, Konstantinopolis dendiği zaman akla gelen ilk sembol yapılardan biridir. Burası Bizans döneminde adeta sosyal hayatın merkezi konumundaydı. At arabası yarışları ve tiyatro gösterileri burada sergileniyordu. Yapı, eski başkent Roma'daki Circus Maximus örnek alınarak İmparator Septimus Severus tarafından yaptırılmış, daha sonra birinci Konstantin zamanında yenilenerek kapasitesi seksen bin kişiye çıkarılmıştı. Yarış alanının ortasında yer alan, üzeri sanat eserleriyle süslü duvara ise Spina adı veriliyordu ve at arabaları bunun etrafında koşuyordu. Oturma bölümünün en altında yer alan özel kısım senatörler ve devlet adamları için ayrılmıştı. Bununla birlikte hipodromda düzenlenen at yarışları Bizans tarihi boyunca aralarında siyasal, sosyal ve kültürel olarak rekabetin yaşandığı birkaç grubun da bir araya geldiği bir toplanma noktasıydı. Maviler, yeşiller, kırmızılar ve beyazlar. Yarışmacılar genellikle bu takımlardan biri için yarışmak zorundaydı. Bu takımlar aynı zamanda halkı temsil eden siyasi partilerdi. İmparator da bu partilerden birini tutar ve bunu açıkça belli ederdi. Zaman içinde maviler ve yeşiller önem kazandı, kırmızılarla beyazlarsa bunlara katılıp tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Senatörlerin oturduğu locanın sağında maviler, solunda ise Yeşiller Partisi üyeleri otururdu. Ancak hipodrom yalnızca bu tür gösterilerin düzenlendiği bir yer değildi. Bizans siyasi tarihi içinde büyük önem taşıyordu. Çünkü zaman içinde resmi törenlerin ve politik tartışmaların yapıldığı bir yer haline gelmişti. Yeni bir imparator tahta çıktığında halk hipodromda toplanır ve imparatoru onayladığını burada belirtirdi. Aynı zamanda insanlar imparatorun tutumunu yine hipodromda toplanarak eleştirip şikayetlerini burada dile getirirlerdi. Bundan dolayı Bizans tarihi boyunca hipodrom, tahtı sarsan birçok gösteri ve ayaklanmaya sahne olmuştu. Sosyal yaşamın bir diğer merkezi ise şehrin çeşitli bölgelerinde kurulan pazarlardı. Halk hem ticaret yapmak hem de günlük haberleri duymak için pazarlarda ve meydanlarda toplanırdı. beşinci yüzyılda başkentin en yoğun bölgelerinden biri bugün Ayasofya Meydanı'nın bulunduğu Augustaion Meydanı'ydı ve kentin en büyük gıda pazarı burada yer alıyordu. Yani ikinci durağımız Augustaion Meydanı. Nasıl ki Hipodrom Konstantinopolis'teki sosyal ve siyasal yaşamın kalbi ise burası da ticari faaliyetlerin merkeziydi. Meydanda yer alan pazara ek olarak Büyük Saray'la Konstantinos Forumu arasındaki çarşıda kuyumcu dükkanları vardı. Ayrıca bölgenin neredeyse tamamında kıymetli kumaşlar, ayakkabılar veya basit günlük eşyalar satan sokak satıcılarına rastlamak mümkündü.
Bir yandan da bu meydanda gezinirken dikkatli olmak gerekiyordu. Çünkü her an bir devlet adamına ya da saray mensubuna rast gelmek oldukça olağan bir durumdu. Bu tarz soylular genelde beyaz atlara biner ve bir kafileyle gezerlerdi. Yanlarında yürüyen uşakları ellerinde tuttukları uzun sopalarla efendilerine kalabalıkta yol açardı. Soylu kadınlarsa at arabası veya tahterevanla dolaşır ve beraberlerinde harem ağaları bulunurdu. Sırada Konstantinopolis'in bir diğer sembol yapısı var. Konstantinopolis Roma İmparatorluğu'nun yeni başkentiydi ve İmparatorluk Konstantin'den itibaren aşamalı olarak Hristiyan olmuştu. birinci Theodosius döneminde bu dinsel dönüşüm süreci tamamlanmış ve üç yüz seksen yılına gelindiğinde Hristiyanlık imparatorluğun resmi dini ilan edilmişti. Konstantinopolis imparatorluğun başkenti olduğuna göre en görkemli kiliselerinde burada yer alması gerekiyordu. Böyle bir kilise İmparator Konstantin'in oğlu ikinci Konstantius döneminde Augustaion Meydanı yakınlarında inşa edildi. Latince'de büyük kilise anlamına gelen Magna Ecclesia adı verilen bu kilise on beş Şubat üç yüz altmış tarihinde resmi olarak açıldı. Ancak yapının ömrü çok uzun süreli olmayacaktı. dört yüz dört yılında İmparator Arkadius döneminde çıkan ayaklanmalar esnasında yakılmış ve tamamıyla yok olmuştu. Bundan yaklaşık on yıl sonra aynı yerde Arkadius'un oğlu ikinci Theodosius tarafından yeni bir bazilika inşa edildi. Bu da en az Magna Ecclesia kadar büyüleyici ve ihtişamlıydı. Konstantinopolis halkı yüz yıldan uzun bir süre boyunca bu kilisede ibadet etti. Fakat Konstantinopolis'in siyasi atmosferi değiştiğinde yalnızca insanlar değil, tıpkı Magna Ecclesia'da olduğu gibi devasa yapılar da bir anda yitip gidebiliyordu. İşte böyle bir felaket beş yüz otuz iki yılının başlarında yaşandı. Şimdi on beş Ocak beş yüz otuz ikiye, Hipodrom'a gitmemiz gerekiyor. Muazzam bir kalabalıkla karşı karşıyayız. Bütün koltuklar ağzına kadar dolu. Senatörler, maviler, yeşiller. Güneş batmak üzere. Günün yirmi ikinci yarışı başlıyor. Fakat bu yarış aslında kimsenin umurunda değil. Hipodromda kulakları sağır eden bir uğultu var. Ve bir anda bu uğultu tek kelimeden oluşan şu slogana dönüşüyor. Nika, Nika, Nika. Yani zafer, zafer, zafer. Bu tezahüratı yapanlar tek bir grup da değil. İki rakip parti olan maviler ve yeşiller. Tek bir ağızdan bu slogana haykırıyorlar.
Bu Bizans tarihinin en çarpıcı sahnelerinden biri. Nika İsyanı. Çok geçmeden bu öfkeli kalabalık hipodromdan dışarı çıkacak ve tarihi yarımadanın altını üstüne getirecek. Konstantinopolis alevler içinde kalacak. Sarayında endişe ve panik içinde olan İmparator Justinianus'un bu gece iktidarı için en zorlu sınavı vermesi gerekiyor. Aklında Konstantinopolis'i terk etmek var. Fakat eşi Theodora onu bundan vazgeçiriyor ve imparator yetenekli generalleri Narses'le Belisarius sayesinde bu isyanı bastırmayı başarıyor. Nika isyanı gerçekten de Bizans tarihinin en önemli bölümlerinden birini oluşturur. Ayrıca Bizans siyasetinin ne kadar kaygan bir zemin üzerine kurulmuş olduğunu göstermesi açısından da kayda değer bir öneme sahiptir. Nika isyanının sebebi Justinianus'un politikalarının hem yeşilleri hem de mavileri olumsuz olarak etkilemiş olmasıydı. Netice olarak isyan bastırılmıştı. Ancak saray civarındaki birçok yapıyla birlikte ikinci Theodosius döneminde inşa edilen kilise de yerle bir olmuştu. Justinianus isyanın etkisini silmek amacıyla şehrin büyük bir bölümünü yeniden inşa etmeye başladı. En çok ilgilendiği yapıysa eski bazilikanın yerine kurulacak olan yeni kiliseydi. İmparator öncekilerden tümüyle farklı, daha büyük ve kendisinden önceki imparatorların yaptırdıkları kiliselerden çok daha muhteşem bir kilise inşa ettirmek istiyordu. Bu iş için fizikçi Miletli Isidoros ve matematikçi Tralesli Anthemius görevlendirildi. İnşaatta kullanılacak malzemeleri üretmek zahmetli ve uzun süreli bir iş olacaktı. Bunun yerine imparatorluk topraklarında yer alan yapı ve tapınaklardaki yontulmuş hazır malzemelerden yararlanmak inşa süresini oldukça hızlandıracaktı. Böylece binanın yapımında kullanılmak üzere imparatorluğun pek çok bölgesinden yapı malzemeleri getirilmeye başlandı. Örneğin sütunlar büyük oranda Efes'teki Artemis Tapınağı'ndan, Mısır'daki Güneş Tapınağı'ndan ve Lübnan'daki Baalbek Tapınağı'ndan getirilmişti. Bununla birlikte kaplama ve sütunlarda kullanılan renkli taşların başkente taşınması çok daha kolay olmuştu. Tarihçi Prokopius'a göre inşa çalışmalarında on binden fazla işçi kullanılmıştı. yirmi üç Aralık beş yüz otuz ikide başlayan yapım çalışması yirmi yedi Aralık beş yüz otuz yedide tamamlanmıştı. Konstantinopolis'in sembol yapılarından biri işte bu şekilde yıkılıp yıkılıp yeniden yapılarak ortaya çıkmıştı. Hagia Sofia ya da Türkçesiyle Ayasofya.
altı yüzlü yıllara gelindiğinde Konstantinopolis Hipodromu, Büyük Sarayı, Ayasofya Kilisesi gibi yapılarıyla dünyanın en güzel ve en önemli şehirlerinden biri haline gelmiş durumdaydı. Bu durum doğal olarak onu muazzam bir cazibe merkezi haline getirdi. Her geçen gün hem siyasal hem de ticari olarak güç kazanıyordu. Diğer yandan şehrin bu konumu başka devletlerin de iştahını kabartmaya başlamıştı. Bunlardan biri Avarlar ve Sasanilerdi. İki devletin orduları birleşerek altı yüz yirmi altıda şehri kuşatma altına aldı. Fakat bu deneme kentin güçlü surları ve imparatorluğun donanması sayesinde başarısızlıkla sonuçlandı. Konstantinopolis ciddi bir kuşatmayı atlatmıştı. Ancak bu tarihindeki sayısız kuşatmalardan yalnızca biriydi. yedinci yüzyıldan itibaren İslam devletinin ortaya çıkması ve yayılmaya başlamasıyla Doğu Roma İmparatorluğu, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da büyük miktarda toprak kaybetti. Şimdi Arapların gözü imparatorluğun başkentindeydi. dördüncü Konstantin devrinde Konstantinopolis sakinleri bu defa Emevi halifesi Muaviye'nin ordularını surların önünde gördü. Kuşatma altı yüz yetmiş dörtte muazzam bir donanmanın getirdiği kuvvetlerin şehri karadan ve denizden kuşatmasıyla başladı. Ancak şehir karadan yapılan hücumların surları aşmaması ve Müslüman gemilerinin suyla temas ettiğinde dahi yanabilen Grek ateşiyle yakılması sonucunda bu kuşatmadan da kurtuldu. İmparatorluk yedi yüz on bir yedi yüz on yedi yılları arasında saray ihtilalleri ve anarşi içinde çırpınıp durdu. Bu arada İstanbul depremler ve yangınlar yüzünden tekrar tekrar harap olmuş durumdaydı. Emeviler Bizans'ın bu durumundan yararlanarak Konstantinopolis'i yeniden kuşattılar. Halife Süleyman bin Abdülmelik'in kardeşi Mesleme tarafından kuşatılan başkent, yedi yüz on yedide tahta çıkan üçüncü Leon'un gayretiyle özellikle Grek ateşi ve şehir surlarının dayanıklılığı sayesinde bu tehlikeyi de atlatmayı başardı. Fakat şehir için bu dönemdeki en büyük tehlike yedi yüz yirmi altı yılında kendini gösterecekti. üçüncü Leon'un bir emirnamesiyle başlayan tasvir kırıcılık yani ikonoklazm hareketinin asıl hedefi aslında tasvir kültünü kendileri için bir iş kolu haline getirmiş olan keşişlerin kudret ve nüfusunu kırmaktı. Ancak Leon'un sarayın kapısı üzerinde bulunan İsa tasvirini söktürmesiyle başlayan sokak kavgaları İstanbul'u kana buladığı gibi tasvir kırıcılık hareketi imparatorluğun birçok yerinde isyanların çıkmasına sebep oldu. İkona kırıcılık hareketi uzun yıllar boyunca Bizans politikasını meşgul edecekti. Ancak diğer yandan Konstantinopolis sürekli olarak çeşitli tehlikelerle karşı karşıya kalıyordu.
sekiz yüz altmış yılına gelindiğinde Konstantinopolis'in surları önünde bu kez kuzeyden gelen bir millet belirdi. Ruslar. Saldırıları şehir sakinlerini adeta dehşete düşürdü. Ancak Boğaz'da aniden patlayan bir fırtına sonucu Rus gemilerinin parçalanması sayesinde Konstantinopolis bu kuşatmadan da kurtuldu. Bin yılı civarına gelindiğinde ikinci Basileus döneminde başkent muazzam bir ticari etkiye sahipti. Artık nüfusu bir buçuk milyona yaklaşmış durumdaydı ve şehre ulaşan ticaret yolları binlerce kilometre öteye uzanıyordu. Konstantinopolis'in sokaklarında dolaşırken bir Asyalı'yla, bir Afrikalıyla ya da bir Avrupalıyla karşılaşmak oldukça sıradan bir hal almıştı. Bu döneme gelindiğinde gerçekten de Konstantinopolis adeta dünyanın merkeziydi. Fakat bu gelişmişliğin bir bedeli olduğundan daha önce de bahsetmiştik. Ardı arkası kesilmeyen sayısız kuşatmalar. Bunların bir bölümü şehre ciddi hasar vermiş, bir bölümü ise hafif bir şekilde atlatılmıştı. Ancak ne olursa olsun şehir bir şekilde ayakta kalmayı başarmış ve hiçbir devlet tarafından ele geçirilememişti. Ta ki bin iki yüz iki yılında İtalya'dan demir alan bir Haçlı filosu rotasını Konstantinopolis'e çevirmeye karar verinceye dek. Haçlılar Konstantinopolis'in surlarını aşacak, dahası şehirde kendilerine ait bir yönetim kuracaklardı. Ancak bu bir sonraki bölümün konusu. Gelecek hafta görüşmek üzere.